Kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasında yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içimde sakladım. Sustum, Bastırdım, olsun dedim. İnsanlık bende kalsın. Ben en iyisini yaşatayım ki istemeye yüzüm olsun dedim. Verdim, hep verdim. Karşılığını alıp alamadığıma bakmadan hep verdim. Aslında güçlü olmak değildi istediğim. Ama olmak zorundaydım ve bırakıldım. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum ben. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri, görevleri olduğunu hiçe saymışım olsa. Ne yazık ki bana verilen rolleri en iyi şekilde oynarken onların rollerini iyi oynayıp oynamadığına hiç bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tanımaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. Beni üzmelerine bakmadan Karşılığında ne aldığıma, ne hissettiğime aldırış etmeden hep verdim. Kendimi nasıl da unutmuşum. Unuturmuşlar aslında. parça olmuş kalbime, cayır cayır yanan içime doğru söylemeye çalışan beynime, mutsuz yüzüme hep sus dedim. Sen sus, Kendime haksızlık ettim. Kimseye etmediğim kadar. Herkesi dinledim. Kendimi dinlemediğim kadar. Kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunlarımı oynadım. Yetmedi. Yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bakmışım ki paramparça parça olmuş tutunacak tek duygu bırakmamışım kendime. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allah bullak olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda yorgun, yılgın, bitkin bir köşede saklanıp ağlayan bir erkek olarak buldum. Ve ona elimi uzattım diye bildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse özemeyecek. Şimdi senden özür diliyorum. Seni bu kadar hiçe saydığım için, insanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için, seni hiçbir zaman dinlemediğim için, üzerine bu kadar zorluk yüklediğim için, hakkın olan bütün duyguları sana yaşatmadığım için şimdi tekrar söylüyorum insanlığından kalbimden duygularından çocukluğundan hislerinden çok özür diliyorum çok özür diliyorum senden çok özür diliyorum galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum. Söz yazarı Can Yücel, yorumlayan Şevket Demir.